Ya yüzük yapmışlar bu arada. Yüzük yapmış.
Yüzükleri sen mi yaptın?
Evet.
Nasıl?
Bunların hepsi de camlarla
Abi bak burada ne kadar güzel. Hepsi ne kadar güzel. Hepsi çok farklı. Renkleri ne kadar uyumlu.
mesela böyle satranç taşları falan da.
Evet çok güzel.
Abi mesela bu satranç taşındaki desenleri nasıl veriyorsunuz? Bu kadar hepsinin yönü farklı olarak.
Burada parçaları birbirine ekleyerek gövdeyle başlıyorum.
He farklı.
Sonra alt kanadını yapıyorum.
Hı hı.
Sonra üstteki çıkıntısını veriyorum.
Tamam.
Yani parça parça bu aslında. Tek bir parçayla başlamıyoruz.
Tek bir parçayla değil, parçaları birbirine ekleyerek.
Orada ileride mesela böyle birine hediye edeceksin. Çok sevdiğin.
Anne, anne, baba yapacağım tamam mı?
Böyle bir hediye çok yani ona özel bir hediye olur. Dünyada hiçbir yerde yok. Sadece onun için üretilmiş olur.
Ne oldu? İki sene giderse.
Hı.
Tamam, hepsini kıyaslayalım anne.
Boyarken hangi madenleri kullanıyorsunuz?
Ben rengi karışmıyorum. Şimdi sipariş ettiğim yer hazırlarken içerisine madenler koyup farklı renkler çıkartabiliyor. Ben onlardan tedarik ettiğimde böyle çubuk halinde geliyor.
Evet. Hmm.
Ben renkli camı değerlendiriyorum. Camı renklendirmiyorum.
Evet.
Bak bu da son hali sana göstereyim.
Çek. Oo, bak ne kadar güzel oldu böyle.
Hı hı.
Soğuması için de burada beklemesi lazım biraz. Oda sıcaklığında. Katılaşsın, kumun içerisine atıp soğumaya devam edeceğim.
Hmm.
Baba, baba,
Mesela neden kuma koyuyorlar bu arada? Ondan sonra.
Mesela neden kuma koyuyorsunuz?
babacığım,
Bu kum yanmıyor. Az önce peçete yanmıştı ya.
ben,
Var. Size özel kalması. O desen bir kere çıkıyor abla.
ben patladığım zaman bunlara bunları takacağım.
Ben kendim yapıyorum. Bir sonrakini yap desen yapamam. Çünkü o üretildi ve bitti artık.
Hmm.
Daha şimdi kur'an vermek istemiyorum.
Yani alan kişi ömür boyu kendine özel bir takı almış oluyor.
Ben sonra taşı oradan korkuyorum.
İçinde yıldız taşı var.
Tamam.
Bir bakayım.
Her zaman tabii ki sabah uyandığım zaman bakıyorum bakıyorum hep hep diyor.
Evet. Sarı olan parça ışıltılı. Görüyor musun? Yıldız taşı, doğal taş, özgüven ve kararlılık aşılar, hisleri koruyan, ilham verici bir özelliği
Maviyle katacak. Ben de.
Baba hep bak.
vardır. Yani hayatı güzelleştiriyor diyebilirim ama ben o kısmında değil, estetik olan tarafındayım.
Baba. Baba annem hep kur'an gördüren diyor. Ama diyor.
Hmm.
Teknik var, sanatsal bir ürün.
Korkuyor böyle diyor.
Rengi madeni camlardan kullandığımız için rengi değişmeyen ve size özel bir ürün.
Hmm. Tamam farklı.
Yani benim ürettiğim şey tam anlamıyla bu.
Ama araba.
Evet, buradaki